Bir gün Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ve Şems-i Tebrizi Hane-i Saadet'le otururlarken içeriye bir filozof geldi ve onlara üç soru soracağını söyledi. Şems-i Tebrizi onu dinlediğini, sorularını sormasını söyledi. Allah var dersiniz ama görünmez. Gösterin de inanalım der. Şems-i Tebrizi tebessüm eder ve buyurun devam edin der. Şeytanın ateşten yaratıldığını ve şeytanın ateşle tekrar azap edileceğini söylüyorsunuz. Böyle bir şey mümkün mü? Hiç ateş ateşi azap eder mi? Der. Şems-i Tebrizi gülümseyerek üçüncü sorunuzu da sorun der. Ahirette herkes hakkını alacak, yaptıklarının cezasını çekecek diyorsunuz. Bırakın insanları, canları ne istiyorsa onu yapsınlar. Bundan dolayı bir hak olmaz, karışmayın dedi filozof. Şems-i Tebrizi tebessüm ederek ayağa kalktı ve buyurun size sorularınızın cevabını vereyim diye kapıyı gösterdi. Şems-i Tebrizi eline aldığı topraktan kabı filozofun başına vurdu. Filozof düştükten sonra hiddetle ayağa kalktı ve sizi kadıya şikayet edeceğim dedi. Ve kadının huzuruna toplandılar. Kadı filozofu dinledikten sonra Şems-i Tebrizi'ye dönerek bunu neden yaptığını anlatmasını söyledi. Bunun üzerine Şems-i Tebrizi şöyle bir cevap verdi. Bana ilk sorusunda Allah var dersiniz ama görünmez. Gösterin de inanalım dedi. Ve şimdi bu filozof başının acıdığını söyledi. Öyleyse başının ağrısını göstersin de inanalım der. İkinci sorusunda şeytanın ateşten yaratıldığını ve şeytanın ateşle nasıl azap edileceğini sordu. Oysa ki kendi bedeni de topraktan yaratıldı. Nasıl ki benim ona vurduğum topraktan kap onun başını acıttıysa ateş de şeytana azap edebilir. Sonra bana bırakın insanları, canları ne istiyorsa onu yapsınlar. Karışmayın, bundan dolayı size bir hak düşmez dedi. Benim canım da onun başına vurmak istedi ve vurdum. Niye hakkını arıyor? Aramasa ya diye cevap verdi. Bir rivayete göre filozof bu sohbetin üzerine Müslüman olmuştur. Elhamdülillah. Kalın sağlıcakla.